Kalbin yırtılır yani. Al ulan ne varsa al vereyim yeter ki kurtul şu beladan falan dersin. Abi sonra ha trolledim seni amına kodum çocuğu deyip engelliyor yani. Ha böyle olunca da insanın güveni kırılıyor yani. Sikiyim anasını diyorsun yani. DNC 100 lira ben geldim demiş. Hoş geldin abi. Çok teşekkürler DNCC. Çok sağ ol bu işin için. Doruk Çalışkan. Abi biraz araştırdım çok anlamadım. Şu %25 %50 olayı ne? Ay geçtikçe fazla para mı veriyoruz? Hayır abi sizle alakalı bir şey değil bu. Yayıncılarla alakalı bir şey. Şöyle açıklayayım ben hemen. Şimdi bir yayıncı, tamam mı?
Oh shit.
Bunun adı Veli.
Here we go again.
Tamam mı? Veli Twitch'te yayın açıyor. Veli bu sisteme geçtikten sonra Twitch diyor ki Veli'ye. Veli'cim senin son 3 aydaki son 3 ay mesela son 3 ay ne olsun? Mayıs, Nisan, Mart değil mi? Mart. Mart'ta Veli 1000 lira kazanmış.
Üf.
Aynen öyle. Nisan'da
Amına kodum çocuğu iyi kazanmış ha.
İyi para, iyi. İyi para kanka.
Veli Nisan'da amına koymuş paranın 3000 lira kazanmış.
Hassiktir.
Tamam mı?
Çekiliş yapmıştır kanka belki.
Çocuğu azıcık da bize ver.
Çekiliş yapmıştır.
Aynen öyle.
Asgari almış. Amına koyayım.
Mayıs'ta Veli biraz üzülmüş. Biraz da kötü dönemine denk gelmiş. 750 lira almış.
Olur, olur.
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 Olabilir. Düşük
Olur.
Anla ki abi.
Yazık lan.
anları olabilir yayıncıların.
Atsana linkini donation atak.
Hesap makinesi.
Olur. Hatta yapsın.
Veli'nin 1000 artı 1000 ile 3000'i topladım kanka az önce.
Çok iyi.
3700 pardon 3700 4750 bölü 3.
4750 abi.
Ortalaması 1900 lira. Veli
Biz göremiyoruz ama olsun abi. Sıkıntı yok. Matematiği iyidir izleyenlerin.
1900 TL <laughs> lan hesap makinesinden yaptım zaten.
Ne yapıyor?
1900 TL ortalaması var son 3 ayda. Twitch diyor ki Velicim senin son 3 aydaki ortalaman 1950 lira gelirin. Ben sana 1950 lirayı önümüzdeki bir sene boyunca ilk 3 ayı garanti ediyorum. 1900 alıyorsun minimum. Eğer dashboard'un üzerine çıkarsa daha fazlasını alıyorsun. 3 6. aylar arası <clears throat> bunun %75'ini veriyorum. 1900'ün. 1900'ün şöyle yapalım direkt. %75'i. Tamam mı?
Hı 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 hı.
Bunun 6 ile 9 ay arası %50'sini veriyorum. 9 ile 12 ay arası sana %25'lik bir destek paketi oluşturuyorum kardeşim. Twitch'in esnafını düşünüyorum diyor Jeff abim. Böyle bir sistem yapıyor.
Yani bu da şey bu arada 1900 lirayı kazanamazsan eğer.
Tabii mesela aynen.
Hani üzerini bayağı bildiğin tamamlıyor yani.
Tabii. Yani bu sisteme geçildi. Veli bir anda mala bağladı. Kimse Veli'ye sab olmuyor. Panik Veli ama yayında açıyor bir yandan. Yayını da güzel yapıyor. Ama bu rakama ulaşmasa da bile 1900 lirayı kesin alıyor ilk 3 ay boyunca.
Peki abi şimdi herkesin kafasında olan soruyu soracağım. Hazır mısın?
Dinliyorum.
Bu bir yıllık paketten sonra ne olacak? Biliniyor mu şu an?
Bir yıllık paketten sonra artık destek meslek yok. Yani Veli amına koydurtma diyor yani.
<laughs> O şekil.
Bir sene geçmiş.
Paranın anasını siktin zaten kanka.
Ben ya vakıf değilim ben diyor Twitch'te yani.
Yapamıyorsan siktir git.
Anladın mı? O yüzden bir sene sonra normal yeni sistemle devam ediliyor. Kimseye destek meslek yok. Normal şekilde.
Aslında baktığın zaman bunu yapmasını şey yok yani.
Peki mesela Ferit 1900 lirayı ilk 3 ayda geçti.
Sebebi yok. Bunu hakikaten yaptığı için bence yapmaya da bilirdi yani gayet.
Bunu yapmaya da bilirdi kanka. Tabii canım, gayet yapmayabilirdi. Ben o yüzden çok takdir ettim yani.
Adam al amına koyayım ol siktir ol git derdi yani herif.
Aynen öyle.
Türk lirasıyla alıyorsun artık paranı derdi yani.
Ferit ilk 3 ayda 1900 lirayı %100 veriyor ya abi. Ne olursa olsun.
Hı hı. Evet.
Ben diyelim 1900'ü geçtim 1950 kazandım. O 50 lira da ekstra geliyor değil mi bana bir de?
Senin kazanacağın para 1950 oluyor yani.
Hı. Aynen.
Aynen.
Yani belli bir para miktarım var. O para miktarının üstüne para koyuyorsun.
Eğer dashboard'un bu 1900 lirayı geçerse sen ne kadar geçtiyse onu alıyorsun. Yani 1901 liraysa 1901 lira alıyorsun.
Anladım.
Ama 1850 lira aldın veya 1899 lira dashboard'unda yazıyor, 1900 lira alıyorsun. Senin bu minimum garantin yani.
Hı hı.
MG. <clears throat>
Magnezyum.
Vapur Martısı bana
19.
Aa,
mail atar mısın güzel kardeşim?
biri mesela Veli bir yıl hiç yayın açmadı. Bu parayı alamayacak.
Ha, bir de şimdi bunu diyor ki Twitch. Kardeşim ben sana bu fonu sağlıyorum. Desteği sağlıyorum. Peki sen peki çakallık yaparsan, yayın açmazsan ben sana bunun minimum garantisini veriyorum ama sana şöyle şartlarım var diyor. Şartları şu. Çok basit. Minimum, gerçi bu minimum olarak değil. Normalde ortalama yayın saatinin %75'i kadarıyla, bunu tam net bilmiyorum ben. %75'ini hiç olmazsa aşacaksın diyor yayın saatini. Örnek veriyorum, ben 100 saat yayın açmışım ortalama. Hiç olmazsa bana 75 saat yayın yap diyor Twitch. Sen 75 saat yayını yap, sana bu parayı garanti ediyorum diyor.
Olay da bu. Galiba bu böyleydi. Burayı biraz soru işareti burası.
Orada zaten herhangi bir şekilde rakam paylaşmadılar diye biliyorum ben. Hani bu kaç saatte %75 mi?
Evet, o benim bildiğim kadarıyla dashboardlarda gözükecekmiş yayıncıların diye biliyorum.
Evet.
Vexlora abi bit dışında nereden bağış yapayım?
Yani mesela
ByNoGame'den bağış yapabilirsin. Kripto bağışı yapabilirsin. Hazır Bitcoin de düşük. Yok mu bir Bitcoin fırlatmanız? Yok mu?
50 saat yayın açman gerekiyor diye bir şart koyacak gibi. Değil mi? Hani bence onu herkese aynı şeye getirir diye düşünüyorum ben.
Aynı şeye getirmeyecek işte. Sıkıntı orada. Yani Ferit'in 100 saat yayın yapıp kazandığı belli başlı bir para varken ortada ve senin 100 saat yayın yapıp belli başlı kazandığın bir para varsa sana da aynı saat söyleyecek, Ferit'e de aynı saat söyleyecek. Ama sen sallıyorum 80 saat yaptın, Ferit 100 saat yaptı.
İşte onu diyorum ya abi.
Senin yapman gereken saati bu sefer o yüzdeyle işte ne kadar diyorsa 50 saate çekip Ferit'inkini 80 saate çekecek.
Aynen.
Hani aylık senin yayın yapma saatine bağlı. Onun büyük ihtimalle bir ortalamasını falan alacaklar.
Ben yarrağı yedim. Benim
Ares 6'dan güzel bir soru geldi bu arada. Sabaton yapanlar ne yapacak dedi. Onunla ilgili şöyle bir şey gördüm ben. Maksimumda da 200 saate izin veriyorlar. Yani diyor ki bokunu da çıkarma. Maksimum 200 saat yayın yap diyor. Diye biliyorum.
O çok iyiymiş. Bir dakika. Öyle bir şey varsa o çok iyiymiş.
Net değil ama bu rakamı gördüğüme eminim gibi bir şey.
Abi, o zaman 20 Mayıs'ta kimse sabaton yapamayacak.
Minimumda 5, maksimumda 200 diye.
Ve yapıyorsalar da sadece 200 saate bir şey yapacaklar.
Olabilir kanka. Sabaton'un önüne geçmek için de yapmış olabilirler belki. Bilmiyorum. Gerçi Sabaton niye zararlı olsun ki? Zararlı olsun ki şeye. Webline, Jao'nun yayından geliyorum. Kafam çok siyasetli. <laughs> Kekvi iyi yayınlar amcam. Eyvallah abi, çok teşekkürler. Hoş geldin. Berkay 15 lira. Ferit abi selamlar, iyi yayınlar. Uzun zamandır sana bağış atmak aklımdaydı. Kısmet bugüneymiş. İnşallah bir gün şans eseri de olsa buluşup konuşmak isterim. Rauf abi ve Sami abiye selamlarımı iletiyorum. Tekrardan iyi yayınlar, seviliyorsunuz. Çok teşekkürler Berkay'cığım. Çok sağ ol.
Aleykümselam.
As.
1v0 abi 4750 bölü 3 bölüp nasıl 1900 buldun? Deli soru.